Basın tarihinde Kocaeli'nin Sayın Valim çok ayrı bir yeri var. İlk dergi bin sekiz yüz ellide çıkar Kocaeli'de. bin sekiz yüz yetmişlerde gazete çıkar, onun örnekleri var. Basın tarihi açısından çok önemlidir. Dilovası yeni ilçe oldu ama Dilovası'nın ilçeliği çok eskidir. Tavşancıl, Taşköprü nahiyesi kapanır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Taşköprü nahiyesi Tavşancıl'a gelir ve Mustafa Kemal Atatürk İsmet Paşa'nın imzalarını taşıyan resmi gazetedir. Gebze'nin Taşköprü nahiyesi kaldırılarak yerine Tavşancıl ilçesine geldiğinin resmi gazetesi. Köprüler kentidir Dilovası. Gebze'nin ilk gazetesi bin dokuz yüz elli iki yılı, bin dokuz yüz elli iki yılı, e, Cumhuriyet'in otuz birinci yılı diyor. Gebze ile ilgili bilgiler veriyor. Bu da bu sergiyi açan bizim otuz bir yıl önceki ilk gazetemizin birinci nüshası Sayın Valim.
Evet. Serginin gazetesinde böyle şey yapıp, baskı yapıp koyarsın herhalde kenarına.
Basın tarihi. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim. Birkaç cümle duygularınızı hemen şu sergi, gezdiniz Teknik Üniversite.
Teşekkür ederim. Ee, ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii tarihi bir yolculuk, ilçelerin genelde Türkiye'de tarihi çok şey yapılmaz. Yani büyük yerlerin bu tür tarihi kültürleri göz önüne alınır. Ama güzellik ayrıntıda gizlidir. Ee, ilçelerin bu tür şeyleri ayrıntıda e, gizli olduğu için onların keşfedilmesi, yeni kuşaklara aktarılması güzel bir gayret. Teşekkür ederim.
Dilovası'nda ilk kez Dilovası Kocaeli Basın Tarihi ve Fotoğraf Sergisi açtı. Panelin organizasyonuna da katkıda bulundu. Geçmişten günümüze değerli bir dostumuz var. Hem panel hem e, sergiyle ilgili düşüncelerinizi alalım. Gebze Ticaret Odası Başkanımız.
Şimdi ilk önce böyle bir şeyde siz de olduğunuz için çok teşekkür ediyorum gerçekten bu paneli düzenleyenlere. Olması gereken bir yerde Dilovası'dı. Çünkü Dilovası e, ekonomik olarak çok gelişmiş bir yer. Kimse farkında değil. kırk beş bin nüfusu olan bir yerde Türkiye'de hiçbir yerde beş tane organize sanayi bölgesi yok. Allah bu nimeti buraya vermiş. Bunları değerlendirmek lazım. Demin şöyle bir baktım. Tabii ben de yetmiş dokuz yılında bu bölgeye gelmiştim. Ee, teşekkür ederim. Beni çok gerilere götürdünüz. Bu tarihteki izlenimler, görüntüler gerçekten görülmesi gereken bir şeyler. Ben sizleri kutluyorum. Bugüne kadar muhafaza etmişsiniz, onları getirmişsiniz. Bunlar tabii ki insan geçmişini bilemezse geleceğine ışık tutamaz. Geçmiş her zaman bizim geleceğimize ışık tutmuştur. Dilovası insanı şunu bilmeli ki sanayi üreten insan ve tüketen insan artık bir toplum olarak bir arada yaşamasını hak ediyor. Kültür merkezine ilk defa geliyorum. Gerçekten çok güzel bir şey. Yapanlara, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle size çok teşekkür ediyorum. Ee, bir yazarlığın yanında araştırmacı olmanız. Ee, ben sadece Gebze'de değil, artık Türkiye'nin farklı illerinde de sizleri konuştuklarına tanık oluyorum. Ee, sizin gibi bir değerleri biz de burada panelde görmekten mutluluk duyuyoruz. Ee, bu panelin genişletmiş şekilde daha ileriki günlerde Gebze'de ve diğer ilçelerde de yapılmasını temenni ediyorum.
Sergiyle ilgili tabii gerçekten çok güzel fotoğrafların bulunduğu, özellikle Dilovası ilçemizin ve çevresinin tarihsel geçmişiyle ilgili de çok önemli bilgileri içeren belge ve dokümanları gördüm. Bu vesileyle sergiyle ilgili ilk önce teşekkür ediyorum. Birinci teşekkür bu. İkinci teşekkür de şu, gerek Avrasya Gazeteciler Derneği, gerek Dilovası Kaymakamlığı, gerekse Dilovası Belediyesi ve ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte sizin de özellikle İsmail Bey organizasyonunda ve Gebze Teknik Üniversitesi'nin de organizasyonunda e, Dilovası'nda ilk defa bir sempozyum düzenlemenin bugün e, onurunu yaşıyoruz sizlerin sayesinde. E, eminim ki e, geçmişten geleceğe e, Dilovası ilçesi sempozyumunda hem bu bölgenin tarihsel geçmişiyle ilgili bilinmeyenler ortaya çıkacak, birçok yeni bilimsel bilgiye ulaşacağız. Hem bölgenin tarihi, kültürü, sosyolojisi, çünkü bununla ilgili önemli tebliğlerin sunulacağını görüyoruz bu sempozyumda. Bu yönüyle de bugün bir tarihi ana tanıklık edeceğiz sizlerin sayesinde. Bu ilki gerçekleştirdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Dilovası için bir ilk, yeni kültür merkezimizde ilk panelimiz çok güzel oldu. Katkılarından dolayı Sayın Kaymakam'a, Belediye Başkanı, özellikle sizlere bu sergiden dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım Dilovası bundan sonra daha çok sosyal aktiviteye, daha çok kültürel çalışmayla adı anılır ve e, Dilovası'nın e, halk nezdindeki imajı değişir. Bu e, çalışmada emeği geçen herkese ben de huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Araştırmacı yazarı İsmail Bey, İsmail Kahraman.
Aynı zamanda Gebze Rotary Kulübü üyesi.
Bizim Dilovası'nda.
Altındağ Liman gerilere götürdü, gençliğimize götürdü. En azından gördüğümüz, anlatılan bir kısmını e, anlatılarak öğrendiğimiz, bazılarını da gördüğümüz gibi. Ben de çünkü altmış sekizden beri e, Marshall grubuyla beraber buralardayım. E, hakikaten fevkalade e, beni duygulandırdı. E, ben tebrik ediyorum. Yani buna vesile olan arkadaşlara da, sebep olan kişilere de e, minnettarım. E, çok çok teşekkür ediyorum.
Hem Dilovası Kaymakamlığı, Belediye Başkanlığı, Avrasya Gazeteciler Derneği ve Dilovası Köyleri Yardımlaşma Derneği aynı zamanda bölgemizdeki en önemli üniversitelerden biri olan Gebze Teknik Üniversitesi'nin katkılarıyla bir panel hazırlıyoruz. Panelimizde hem akademik camiadan hem yerel unsurlardan, sanayiden, eğitim camiasından birçok konuşmamız var. Gün boyu konuşmalarımız devam edecek. Tekrar herkese hoş geldiniz diyoruz. Panelimizin Dilovası'na faydalı olmasını diliyoruz.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli protokol ve saygıdeğer misafirlerimiz. Geçmişten Geleceğe Dilovası İlçesi panelimize hepiniz hoş geldiniz. Sayın misafirlerimiz, şimdi sizleri Kocaeli'den Dilovası'na marka kent konulu kısa tanıtım filmiyle baş başa bırakıyoruz.
Binlerce yıllık tarihin ve kültürün ev sahibi Kocaeli. Kocaeli, Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan Marmara Denizi'nin ve Marmara Bölgesi'nin doğusunda yer alan ve adını Akçakoca Bey'den alan bir şehirdir. Dağları, yaylaları, gölleri, sahilleri ve kent merkeziyle güne merhaba diyebileceğiniz Kocaeli, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla gece gündüz hareketli, sıcak ve huzur doludur. Tarihin aynasında zamana meydan okuyan ve Anadolu'nun tüm kültürel renklerini gökkuşağı gibi bağrında taşıyan üç bin altı yüz yirmi üç kilometre kare yüz ölçümüne ve birbirinden güzel on iki ilçeye sahip coğrafyada iki milyona yaklaşan nüfusuyla bilim, teknoloji, sanayi, ticaret, tarih, kültür, turizm, spor ve sanatta marka olan bir şehir Kocaeli.
Kocaeli, geçmişten günümüze uzanan tarihi kent olarak iklimi, verimli toprakları, ormanları, akarsuları, gölleri ve önemli göç yolları üzerinde bulunmasından dolayı milattan önce ve sonra önemli bir geçiş noktası ve yerleşim merkezidir. İlk yazılı tarihi milattan önce on ikinci yüzyıla kadar uzanan ve ilk yerleşik kavmi Megaralıların yaşadığı Kocaeli'nde daha sonra sırasıyla Frigler, Makedonlar, Presler, Bitinyalılar, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar hakimiyet kurarlar. bin üç yüz otuz yedi yılında Akçakoca Bey tarafından Osmanlı sınırlarına dahil olan Kocaeli, bin dokuz yüz yirmi birde Yunanlar tarafından işgal edilir. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde işgalden kurtarılan kent, bin dokuz yüz yirmi dört yılında vilayet olur. Şehir, tarihte Kandıra'dan Şile'ye kadar Marmara bölgesinin geniş bir bölümünde kervanların konakladığı Bağdat, Berlin ve Hicaz demiryollarının kesiştiği ticaret ve kültür havzasında yer almaktadır. Marmara bölgesinin doğusunda, İzmit Körfezi'nin kuzeybatısında yer alan zengin bir tarihi geçmişe sahip Dilovası, sanayi ve ticarete dayalı ekonomisiyle Türkiye'nin hızla gelişen ve büyüyen bir ilçesidir. Dilovası, yirmi birinci yüzyılın kültür, turizm ve sanayi alanındaki marka şehri. Medeniyet tarihimize tüm değerleriyle mührünü vurmuş, gür bir ses, taze bir soluk. Doğayla insanı, kültürle turizmi, teknolojiyle sanayiyi buluşturan bir atılım merkezi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında belediye kimliğini kazanan Dilovası, Tavşancıl ve Diliskelesi ile birlikte Çerkeşli, Demirciler, Köseler, Tepecik köylerini de bünyesine katarak iki bin sekiz yılında ilçe sıfatıyla haritalardaki yerini aldı. Kara, hava, deniz ve demiryolu ulaşım ağıyla dünya lojistik üssü olma yolunda hızla ilerleyen Dilovası bir cazibe merkezi, bir yaşam alanı oluyor. Geçmişte Tavşancıl, Çerkeşli, Tepeköy, Köseler ve Demirciler köylerindeki bağlarda yetişen bölgeye has ünlü kiraz ve üzüm çeşitleriyle adını tüm dünyaya duyurmuş olan Dilovası'nda artık tüm yerel ve kültürel değerlere sahip çıkmak adına çok özel çalışmalar yapılıyor.
Mimar Sinan Köprüsü, Tavşancıl beldesinde bulunan sivil mimari yapıları ve Yahya Kaptan'ın anıt mezarıyla tarihi, kültürü, sahiliyle bir bütünlük içindedir. Organize sanayi bölgelerindeki sanayi kuruluşlarında dünya markalarının üretildiği Dilovası, Körfez Köprüsü, sahilindeki limanları, demir ve otoyollarıyla bir markalar şehri olarak adını tüm dünyaya duyurmak istiyor. Anadolu insanının birbiriyle kaynaştığı kültür, tarih, sanayi ve turizmde tanınmak için Dilovası sizleri de davet ediyor. Sevmek, tanımakla başlar. Dilovası bilinmek ve tanınmak istiyor. Unutmayalım ki bu güzel şehri sevmek, tanımakla başlar.
Tanıtım filmimizi hazırlayan Avrasya Gazeteciler Derneği Başkanı, gazeteci yazar Sayın İsmail Kahraman'a teşekkür ediyoruz. Aramıza katılan Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün Bey'e hoş geldiniz diyor. Teşekkür ederiz katılımlarından dolayı. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Dilovası Belediye Başkanı Sayın Ali Toltar'ı davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Bu panelin hazırlanmasında büyük emeği geçen başta Sayın Dilovası Kaymakamıma, araştırmacı, gazeteci, yazar Sayın İsmail Kahraman Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Evet, biraz önce filmde gördüğümüz gibi dünden bugüne resimleriyle Dilovası'nı tanımış olduk, Kocaeli'mizi. Bu arada garnizon komutanımız, eski belediye başkanımız aramızdalar. Gebze eski belediye başkanlarımız aramızda. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, kıymetli Hazirun, geçmişini, kültürünü, tarihini bilmeyen bir toplum, bir millet geleceğine ışık tutamaz ve yarınını göremez. Biz millet olarak çok zengin bir kültüre, köklü, derin bir geçmişe ve zenginliğe sahibiz. Ecdadımızın dünyanın birçok yerinde bırakmış olduğu tarihi izler ve kalıntılar ile her zaman olduğu gibi günümüzde de onur ve gurur kaynağımız olmuştur. Atalarımızın bırakmış oldukları değerlere, geleneklere, tarihe, kültüre, mirasa, coğrafi güzelliğe ve potansiyel zenginliğe sahip çıkmak bizim en ulvi görevimizdir. Dilovası ilçemizde de birçok medeniyet var olmuş, adeta, adeta medeniyetlerin beşiği olmuştur. Yaşanılmış olan dönemlerin özelliklerini taşıyan tarihi ve mimari dokusunu günümüze kadar taşımış, yaşanan tarihi olaylara şahitlik etmiştir.
Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş, adeta ülkemizin mozaiğini, mozaiği olan kültürel kenti olma özelliği taşıyan kozmopolit bir ilçenin sakinleriyiz. Doğduğumuz yerin örf, adet ve geleneklerini doyduğumuz yerin kültürüyle harmanlamış, kültür alışverişiyle daha da zenginleştirmişiz. Dilovası ilçemiz Marmara Denizi'nin kıyısında dünyanın en gözde şehri İstanbul'a komşu, önemli deniz ve kara, kara, deniz, hava ve ticaret ulaşım yollarına sahip stratejik bir konuma sahiptir. Bir yerin taşı toprağı değil, eşi, dostu, anıları, değerleri, kültürel zenginliği güzel kılar, orayı mutlu kılar. Biz Dilovası'nın var olan dostluğunu, muhabbetini, dayanışma ve yardımlaşmada emsalsiz olduğunu biliyoruz. Yaşıyor ve yaşatmanın gayreti içindeyiz. Hayallerimizin, çabalarımızın, çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği yer olan genç ilçemizi çok ama çok seviyoruz. Dilova'da olmaktan ve Dilovası, Dilovası'nda yaşamaktan mutluluk ve memnuniyetimi özellikle belirtmek istiyorum. Kıymetli Hazirun, malum sanayinin yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Sanayimiz ülke ekonomisine katkıda bulunurken çevreye dışsal zararlar ve sorunlar oluşturmaması için sanayicilerimizle beraber valiliğimizde, kaymakamımızda, Çevre Bakanlığımızda ciddi çalışmalar ve gayretler içerisindeyiz. Sanayi toplumun gelişmesiyle iş gücü ihtiyacının ortaya çıktığını hepimiz biliyoruz. Büyük kentlere ve özellikle de bölgemiz büyük oranda göç almıştır ve almaya devam ediyor. Yaşanan bu gelişmelerle beraber çarpık kentleşme, doğal alanların tahribi ve sanayi kaynaklı dışsal sorunlar kaçınılmaz olmuştur. Havamız, suyumuz, toprağımız, ekosistemimiz giderek doğal olmaktan da maalesef uzaklaştı. Çocukluğumuzda gölgesinde dinlediğimiz zeytin ağaçları ve halen ilçemizin simgesi olan özellikle kiraz ağaçlarımızın yavaş yavaş yok oluşunda üzülerek görmekteyiz. Bunun için sağlıklı çevre koşullarının oluşturulması, modern kent insanının inşasının hayata geçirilmesi, tarihe ve tarihi miraslarımıza sahip çıkılması, gençlik ve gelecek için kaliteli eğitimin altyapısını, altyapısının sağlanması gerekmektedir.
Bu hizmet anlayışı ile gelecek vizyonumuzu oluşturmaya başladık. Eğitimden sağlığa, altyapıdan üst yapıya, istihdamdan sosyal donatı alanlarının yapımına, çehresi ve çevresi değişen yeşil bir Dilovası için modern bir kent oluşturmadan tarihi eserlerimizin iyileştirilmesi ve restorasyonlar, kültürden sanata kadar elimizden gelen geleceğe genç ilçemin gençlerine ve halkımıza sunmanın bilinciyle hizmet etmeye çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Gelecek nesillere yaşanabilir yeni bir Dilovası bırakmak en büyük idealimizdir. Demografik yatırımların mutlak sınır boyutunu nispi değerlerine, değerlerinin üzerine çıkartıp insanımızın sosyal ve insani gelişmişlik düzeyinde yaşamalarını sağlamak biz idarecilerin, biz hizmet adamlarının asli görevidir. Kıymetli Hazirun, itiraf etmeliyiz ki az önce hocalarımızın, kaymakamımızın, valimizin büyük özveri ve çalışmalarıyla sundukları resim sergisi gerçekten hepimizi etkiledi. Adeta çocukluğuma gittim ve bizden birkaç nesil öncesine gittik. Gençlik yıllarımı, çabalarımı ve hayallerimi hatırladım, yaşadım. Köklü geçmişe sahip Dilovası ilçemizi çok seviyoruz. Dilovalı olmaktan ve Dilovası'nda yaşamaktan mutluluk ve memnuniyet duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Siz değerli bilim adamlarımızın, uzmanlarımızın yüksek düzeyli bilişsel akademik bilgi aktarımında bulunan nezaket, nezaketi gösterdiğiniz için özverili ve başarılı çalışmalarınızdan dolayı öncelikle ilçe kaymakamımız Sayın Hulusi Şahin Bey'e, Dilovası'nın gururu olduğu Dilovalı hemşerim Gebze Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Numan Akdoğan Bey'e, bizleri tarihi dokumuz, çevre kirliliği, ilçemizde bulunan sanayi kentleşme boyutunu, eğitim altyapısı ve gelecek planlaması, KOBİ'ler, ulaşım imkanları, tarih ve turizm gibi hayati öneme haiz konularda aydınlatacaklar.
Selamlama konuşmaları yapmak üzere Dilovası Kaymakamı Sayın Hulusi Şahin'i davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Dilovası'nın zenginliklerinin, tarihi ve kültürel varlıklarının tanıtılacağı, sorunlarının değerlendirileceği, Dilovası Geçmişten Geleceğe Dilovası paneline hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli misafirler, Dilovası metrekare ve nüfus olarak bölgesinin en küçük ilçelerinden bir tanesi. Fakat bu küçük coğrafyada Türkiye'nin üretim kalbi yatıyor. Burada bu küçük kıyı şeridinde tam dokuz tane liman var. beş tane organize sanayi, bir tane de organize sanayi büyüklüğünde. Sanayi sitesi altı. Bu Türkiye'nin en fazla sanayileşmiş yeri demek. Bununla gurur duyuyoruz. Biz Dilovalılar olarak Türkiye'nin milli gelirine sağladığımız büyük katkıdan kıvançlıyız. Bu üretimden gelen gücümüzle Dilovalılar olarak gurur duyuyoruz. Ancak tabii her kemalin bir zevali var. Bu kadar büyük bir üretim üssü olmak, hele de bunu Cumhuriyet'in tarihi boyunca, Cumhuriyetimizin tarihi boyunca, Cumhuriyetimiz ne tür sorunlar yaşadıysa onları da bir küçük nüve olarak Dilovası'nda yaşamak gerçekten bize ciddi maliyetler getiriyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyetimiz kurulduğunda on üç milyon civarında bir nüfusumuz vardı. Şehirlerin oranı yüzde on beş yirmi civarındaydı. Şu anda yetmiş yedi milyonuz, şehirlerimiz yüzde yetmişe ulaştı nüfusta oran. Bunu Dilovası'nda yaşıyoruz. Dilovası otuz ya da kırk yıl önce nüfusu neydi? Herhalde sıfırdı değil mi? Burada bağlar vardı. Şu anda kırk altı bin nüfusu besliyor. Sanayi sıfıra yakın olan Türkiye şu anda dünyanın on yedinci büyük ekonomisi. Ama bu süreç çok kısa bir zamanda oldu ve çok da planlı olmadı. Dolayısıyla Türk sanayi tarihini çalışanlar bunu bildiriyorlar. Aslında Dilovası'na baktığınız zaman net bir şekilde bunu da görüyorsunuz. Biz burada büyük sorunlarla karşılaştık. Sanayi plansız gelişti. Nüfus yine plansız bir şekilde yerleşti ve köy, köyden kente göçün temel Dilovası'nda yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Fakat bu sorunların yanında güzellikler de Dilovası'nda var. Birazdan bu Dilovası panelinde bunları değerlendireceğiz, sunacağız. Öncelikle Dilovalılar Türkiye'nin dört bir yerinden geldiler, Dilovası'nı kurdular, büyüttüler ve bir komşuluk hukuku da geliştirdiler. Gerçekten birlikte yaşama kültürü çok yüksek olan, Özel bir şehir burası. Fakat eksiklerimiz var. Hepimiz şu, biz bir şehir kültürü oluşturmalıyız. Kent bilinci oluşturmalıyız. Bir hemşehrilik hukuku oluşturmalıyız. Bu konuda eksiklerimiz var. Evet, Türkiye'nin dört bir yanından geldik. Bazılarımız başka yerlerde doğdular. Bazılarımızın doğdu. Ama artık Dilovalıyız. Artık Dilovalılar Dilovalıyım demeli. Yere gele Dilovalı demeli. Bunu sağlamalıyız. Ve bunu hak ediyor Dilovası ilçesi mensuplarının ben Dilovalıyım demesini hak ediyor. Burası güzel bir ilçe, özel bir ilçe. Dilovalıyım demekten gurur duymalısınız. Değerli misafirler, panelimizin ikinci hedefi elimizde arşiv oluşturmaktı. Çünkü devletlerin hafızası arşivdir. Ve ileriki dönemlerde Dilovası için çalışacak sosyologlar, mühendisler, tarihçiler için bizler kurumsal kültür anlamında bilimsel veriler üretmeliyiz. Şimdi bu panelden çıkacak panelistlerimizin hazırladıkları tebliğler bir kitap halinde sunulacak ve biz bunu yayınlayacağız. Bundan yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl sonra Dilovası'yla ilgili çalışan sosyologlara, tarihçilere bir seyir defteri sunacağız. Onlar diyecekler ki kırk yıl önce Dilovası'nda neler konuşulmuştu, sorunlar nelerdi? Bunu da sağlamayı hedefliyoruz. Bu panelin sunulmasında, vücuda getirilmesinde en büyük emeği olan değerli Numan Akdoğan hocamıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, gerçekten Gebze Teknik Üniversitesi belki çok genç bir üniversite ama e, aldığı mirasın üzerine çok hızlı eklemeler yapıyor. Özellikle yaşadığı, bulunduğu sosyal çevreyle gerçekten birleşiyor ki üniversitenin amaçlarından bence biri de budur. Bunu sağlama anlamında bu panelde güzel bir e, örnek teşkil ettiğini düşünüyorum. Numan hocamız da sizi gerçekten çok güzel temsil etti. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Değerli İsmail Kahraman Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Kendi güzel arşivini bizimle paylaştı. Biraz önce hep birlikte sundular. Ee, belediye başkanımıza her yönüyle desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ekibine teşekkür ediyoruz. Başta Yılmaz İnce Beyefendi olmak üzere ve elbette son olarak Bu paneli vücuda getiren panelistlerimize teşekkür ediyoruz. Bu panel yaklaşık beş aydır hazırlanıyor arkadaşlar. Ee, hazırlık çalışmaları ta Ocak ayından beridir yapılıyor ve gerçeksel değeri olan bir eser ortaya çıktığını düşünüyorum. Şimdi sizlerin de huzurunda bunu sunacağız.